Herkese yepyeni bir seriden selamlar arkadaşlar. Tomb Raider 1, 2, 3 ve 1, 2, 3 ve Remastered. Ha ne işte 1, 2, 3 Remastered. Konuşamadım. İle karşınızdayım. 1'i bitirdikten sonra 2, 2 bitirdikten sonra 3'ü, 3'ü bitirdikten sonra 4, 5, 6 diye devam edecek bu serilerin hepsi arkadaşlar. The Shadow of the Tomb Raider'a kadar. En son oyunu o diye biliyorum. Kendisi 90'lardan olan bir oyun bu arada. <laughs> Gördüğünüz gibi zaten. Açıkçası çok eskiden beri PlayStation 1'de olsun, mobilde olsun, bilgisayarda olsun her yerde oynadım bu oyunu. Ben kontrolleri neye göre ayarlamıştım? Kontrollerine biraz alışmam gerekecek. Bir süre böyle mal gibi oynayabilirim. Kusura bakmayın o yüzden. Bir de mouse sürekli yan ekrana çıkıyor. Tam ekran diye bir şey yok oyunda. Pencereli tam ekran modu var. Onda da yan ekrana uçuyorum sürekli. Yalnız ben bu şeyi hatırlamıyorum videoyu. Hikayesini önemseme
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
sesi çok az. Yanlışlıkla geçtim. <laughs> Mouse yok değil mi şu an? Evet. Abi bir dakika ya. Ya yine yan ekrandayım. Bir sal abi. Tamam, sağ tıkla silah. Sol tıkla şey değil miydi arkadaşlar? Yani modern kontrolleri var da. Çoğu şey yaptırmıyor bu arada oyunun kendi şeylerini. Oyunun şeyini de bozmak istemiyordum açıkçası. E'ymiş lan. Sol tuşla ateş ediyordum. Aynen E ile bakınıyor. Ben dedim sol tıka aldım E'yi ama almamışım. Neyse gördüğünüz gibi hop bayağı eski ve kontrolleri de zor bir oyun açıkçası. Şöyle taklamız var. Şöyle taklamız var. Havada takla atabiliyoruz. Terse sağa sola ananı avradını. Hop. Vallahi kaçtım. <laughs> Tuşlara bayağı bir alışmam gerekiyor. Hani shift'teyken takla atıyor mesela. Koşmak yok zaten. CTRL'ye basılı tutunca yürüyor. Burada Minecraft mantığı düz duruyor. Oradan gitmemi istiyor herhalde. Tamam. Şuralarda falan loot olabilir bu arada. Orada gördüğünüz gibi gidecek bir yer var. Oyun puzzle'lı hikayeli ilerleme oyunu. Zıplamadan çıkmayacak herhalde. Buradan şimdi kayacak. Ben de buradan buraya zıplayıp buraya tutunacağım aynen. Bayağı keyifli oyundur bu arada. Aa, bandaj var. Ama dediğim gibi işte eski bir oyun. Remastered'ı da grafikleri 3 pikselden 5 piksele çıkmış hali. Normalde mesela bu oyunda memesi üçgende bu oyun ilk başta şekilde normalinde, şu an normal bir şekilde. Hani o kadar eski <laughs> işte düşünün. Yuvarlak bile yapamıyorsun yani grafikte. <laughs> Dediğim gibi kendi kontrolleri var da yani modernleştirilmiş. Baya böyle mouse'unu 180 derece, 360 derece döndürüyorsun şöyle. Hatta bir şey diyeyim arkadaşlar. Alalım biz buna. Ben ona alışmaya çalışayım. Shift'le yürüme. Sonra bir ayarlayalım arkadaşlar. İzniniz olursa. Mouse right button zaten. Bakınmayı E yap. Shift yap. İşaret fişeğini Q'ya al. C'de eğilmede kalsın. Satka basılı tutmam gerekiyor. Ateş edemiyorum. Af, bir süre böyle olacak. Kusura bakmayın. Mouse left abi işte. Hayır geliyor. Yürüyemiyorum da. Arkadaşlar. Niye yürüyemiyorum? Bu arada baştan başa çık. Tamam. E. Ya bu yüzden işte oynamak istemiyorum bu ayarlar. Vurmuyor mesela şu an. Öldür bari al. <laughs> Seslere bak. Al, yeniden başlatacak. Hikayeyi bile alacak değil mi? Aynı. Abi. Bak şimdi sağ basılı tutturuyor bir kere zaten böyle. Öbür türlü bastırmıyor. Bakmayı E'ye bir kere basarak yapıyor. Tamam. Böyle dönebiliyorum istediğim gibi. Ateş etmiyor. O zaman şöyle yapalım mı? E'de ne vardı? Bakınma vardı. Bakınmayı Q yap. İşaret bir şey P yap. Abi E de ateş etmiyor. Arkadaşlar. Aksiyonla ateş ediyoruz bu arada. Değil mi? Evet. Niye ateş etmiyor? Böyle oynamak istiyordum ne güzel işte ya. Buralarda zıplasam geçer mi? Böyle bir şey vardı. Öyle değil ya, dur. Böyle bir şey. Yapamadım. Hop. Böyle bir takla var. Hop. Uçtum. Fall damage yemedim, iyi var. Şuradaki loot'u tabii tekrar alacağım.
Bak mesela buralarda rahat rahat dönemiyorum. Mesela yavaş yürümede yan yan yürüme vardır ama bunu da yapamıyorum. Çok zor. Abi silahla niye ateş edemiyorum? Şimdi tutmadı bak. Neyse buraya şöyle de gidebilirim. İşte yapmıyor arkadaşlar yani. Takla geri takla atamıyorum mesela. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor abi. Geri al şunu ya. Bu oyun hani böyle oynanmaz arkadaşlar. Bu oyun eski şeylerle oynanır. Gördüğünüz gibi. Mesela ben burada ne yapmayı planlıyorum? Şöyle geri takla atıp hop diye buraya da ileri atmaya çalışıyorum. Niye tutmadı lan? Burası garip bu arada. Allah Allah. Geri atla abi. Bir şey yapamadım. Tutsan abi, tutsana. Allah Allah. Bakın. E basıyor. Tamam, yok bir şey arkadaşlar, devam edelim. Bolt basacağım E basıyorum. Gerizekalı. Hop şöyle döndün. Hop bunu aldım mesela arkadaşlar. Böyle devam ki yani. Anladınız mı? Bu kadar basit işte bu oyundan. Basit değil de alıştıktan sonra hani yanlış yaptım. Normalde zaten PlayStation oyunu bu arada. Sony'nin ürettiği bir oyun diyor. Yarasa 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 yarasa. Makro tıklayınca ne oluyor? Olmuyor. Peki jitter click falan yapsan? Tak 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 tak. Öldükten sonra sıkmayı bırakmanız gerekiyor bu arada çünkü sıkmaya devam ediyor ablamız. Yan ekranı uçtum. Disk yönetimini açtım. Uah! Siz düşünün artık. Niyeyse bir şey. Oğlum sağlama yani. Şey var mı orada? Yukarı, oradan çıkabilir miyim? Oraya çıkamam. Şöyle değil mi? Çıkar mıyız? Zıplamaz oraya kadar. Zıplamıyor yani doğal olarak. Buradan yukarı baksam. Dur ya, yanlış yaptım yine. Öf. Kontrollere biraz alışmam gerekecek. Bir zıplamayı bırak çocuğum. Dodocum. Zıplamayı bırak dodocum. Diye silahımızı çıkaralım hemen. Birçok silah çeşitliliği de var bu arada oyunda. Uzi'ye kadar bile var. Buralarda bir şey var mı? Bakın oğlum. Az önceki de işte kolaylık mesela hareket ederken buralara bakabilirim. Ama eski versiyonda yok öyle bir şey. Yani istediğim gibi dönemiyorum. AD ile dönüyorum. Bunun getirdiği ekstra faydalar da var. Işığınız olmadığı zamanlarda aha da böyle ışık yapabilirsin. Ha, burada kesin kurt var.
Kayarak düşülen yerlerden geri dönüş yoktur. Özel bir yol yoksa buralardan dönemeyiz. Burası neresi? Gideceğimiz yol galiba. Ama ben buraları incelemedim. Zıplamadan böyle direkt aksiyon tuşuyla, yani benim sol tuşum E tuşuyla direkt buralara çıkabilirsiniz. Belli başlı kısa yerlere. Lan gidecekmiş. Bu sefer yetişebilir ha boyu bak. Deneyelim. Oha. Şöyle de yapabiliyoruz ama aynen. İleri geriyle de takla atabiliyoruz. Shift'le de atabiliyoruz. Aman buradan başka bir yol yok arkadaşlar. Buralar böyle miydi ya? Hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Ha, şurada kol var. Gördüm de sonradan bir şey gözükmeyince dedim herhalde kol değil o. <laughs> Bunlar şu an böyle sıkıntı değil de böyle bir zamana karşı falan olunca, bir şeyler kovalayınca pek de sakin olmuyor arkadaşlar. Bunlar ne? Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Yanlış yaptım. Ya bırak çocuğum. Çocuğum çok tuş var. Çok tuş yok aslında, 10 tane bile yok da işte. Kafa karıştırıyor. Burada bir şey var mı? Böyle dönelim. Buralardan böyle aradan dereden bir şeyler çıkarmayı çok seviyor bu oyun. Yaratık çıkarmayı. Burası alternatif yol değil gibi ama. <laughs> Hani ben bura başka bir şeydir falan diye ana yol bura galiba. Ben şuraya gidelim bakalım. Orada bir yer daha vardı çünkü. Ha, bir yer yokmuş lan. Kapı varmış. Loot mut var mı? Kapıyı kırabiliyor mu? Kıramıyorum. Yok değil mi ya? Tamam gidelim. Tomb Raider videolarını 25 dakika falan tutabilirim. Bildiğim kadarıyla istediğimiz yerde kayıt alabiliyoruz. Dayı, ha, yan ekrandayım. Buradan bir çıkalım da. Bir kaydedelim. Ne olur ne olmaz. Oyunu kaydet. Aynen. Gördüğünüz gibi istediğiniz yerde kaydedebiliyorsunuz. Efsane bir şey. Çık. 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 <laughs> Neyse devam. Anana vurdum. Sese bak. Korktum bu arada ilk başta. Korktum. Buradan gideceğiz herhalde. Aşağı düşersek onda sağ. Yol kapalı değil. Okey.
Arkadaş bir yolu yok herhalde, aynen gördüm aşağıda. Öldürelim şundan bunları arkadaşlar. Loot sistemi var bu arada. Loot düşebiliyor. Onları kontrol etmekte fayda vardır. Beklenir öyle şeyler bu oyundan. Tomb Raider'ın hikayesini zaten bilenler bilir Lara Croft'un. Burada yol yok değil mi? Yanlış tuş. Şu. Ya kapatalım. Aşağı mı ineceğiz acaba ya? Aşağı inmeyeceğiz değil mi? Aşağı düşersek çıkış yolumuz var mı? Aşağıda bir şeyler var ya. Ben gitmek. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Orada bir yer var. Şu ne mesela? Birisi değil ama o değil. Birisi. Ama biraz iş işten geçmiş. Şey yapamıyoruz. Dayı ne yaptılar sana ya? Lan mı yaptı o kırım? Yanlış tuş. Yanlış tuş. Yanlış tuş. Allah razı olsun. <laughs> Hayvanlardan loot çıkmadı herhalde. Burası niye var? Bunların iğne gibi bir şey mi? Buraya çıkar mı? Yan ekrandan bir çıkarsa oyun. En başa gelmem. Neyse. Abi bir sal da yan ekrana gitme yani tam ekran yapmayı bilmiyorum. Bulabilirsem bulurum belki dosyalarından falan yaparım. Ananı. Bak yine yan ekrandayım. Az önce disk yönetimini açtım arkadaşlar. <clears throat> Kayda dönsem daha hızlı gelir. Hadi şöyle yürü yana. Yavaş yürüme artı yanlara yürümeyle öyle yürüyebiliyoruz bu arada. Daha bunlar hiçbir şey buralar yani dümdüz yürüyoruz burada. Koşma simülatör. Ben ikiye katladım bir de o koşma simülatör. Hop. Şöyle güzelinden bir takla. Çok fena hareketleri var arkadaşlar. <laughs> Oo. Burada neler var? Bir şeyler yok. Maymun falan öldürüyordu. Kaçıncı oyundaydı? Dur. Brutus sakin. Ay. Ayı. Şöyle dön bakayım. Şöyle yürü. Buralarda yavaş ve dikkatli olmamız lazım. Abi ben o ayıyı öldürebilir miyim? Vallahi gördü. Vallahi gördü. Yan ekrana uçtum ama yine. Dur görüyor arkadaşlar ara sıra. Görüyordu.
Ayıyı öldürelim. Ayıya bulaşmak istemiyorum. Öldü. Tamam, ben oraya inerim bu arada arkadaşlar. Böyle inişler de yapabiliyorsunuz bu arada yükseklerde fall damage yememek için. Tutamadım. Ve fall damage'i de yedim. Ablamın güzelliğine bak. Lara Croft arkadaşlar. Sağda bir şey. Solda bir şey yok. Sağda bir şey yok. Pardon, yine yanlış tuş. Alışacağız. Ayının ininde ne var? Yine yan ekrana uçtum. Bir ayı daha çıkıyormuş da. Buna basmak istemiyorum. Kapıymış. Vallahi dedim hani haklıyım herhalde basmak istemiyorum derken diyecektim. Ya şaka mısın? Hı. Buradan çıkabilir miyim? Buradan çıkarım ya. Hı. Hoppa. Ikın kızım. Bir kaydedelim arkadaşlar. Ben buralara bir daha dönmek istemiyorum. Hani oyun yükle değil. Oyunu kaydet. Abi bunda çok hata yaptığım oluyordu. Eskiden hatırlıyorum. Takla atıp yapmıştım tekrar. Tuşlara alışacağım dediğim gibi. Ben şuraya hızlıca gidebiliriz. Bu arada oyunun speedrunları da var. O canları falan almak zorunda değiliz tabii ki. Ben öyle oynamayacağım. Keyfi bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Ben de desteklerinizi bekliyorum. Yalnız oyunun sesi çok mu kısık? Bir tık kısık. Bir tık arttıralım arkadaşlar. Bir tık da çok oldu be. Ama normal gibi ya. Aynen. Şöyle okey bence arkadaş. Şöyle atladık. Gerek yok. Sağda solda bir şey yoktur inşallah. Diyene kadar bakalım. Ya yine yan ekran varmış arkadaşlar. Tutmadı. Silahı havada kapatıp tutmayacaktım da olmadı. Hop şöyle döndük. Alalım. Çok kovalıyor. Hoppa! Ha ha! İkiniz de havadayken bir kurdum mağlup mu? Abi dur ya. Tat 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 tat. Bu müzik niye?
Ben de böyle genelde bu müziği koydum şey kovalar arkamızdan. Gülle. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu aksiyonun ortasında bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.